Yıllar sonra ilk defa gece yemeğe çıkıyorum.
Eşinizden ayrıldınız mı?
Eşimden mi?
Evet. Parmağınızda alyans var da.
Eşimi bir trafik kazasında kaybettim. Kızımı da.
Çok, çok özür dilerim. Bilmeyerek acınızı hatırlattığım için.
Üzülmenize gerek yok. Sevgiyi, güzelliği, paylaştığımız o güzel günleri hatırlamak bana acı değil, onlarla beraber olmanın mutluluğunu veriyor.
Eşinizi çok mu severdiniz?
Bu konuyu kapatsak.
Özür dilerim.
Az çok beni tanıdınız sayılır. Biraz da sizi tanısak.
Bursalı bir ailenin iki çocuğundan biriyim. Kız kardeşim evli, bir doktorla. Bursa'da yaşıyor. Motor Meslek Lisesi mezunuyum. Almanya'da Mercedes fabrikasında çalışmak için müracaatım var. Rıfat Bey'in yanında bir yıldır çalışıyorum. Esas işim fabrikanın arabalarının bakımı. Bana çok güvendiği için çocuğunu ancak bana teslim edebiliyor. Yerime iyi bir şoför buluncaya kadar bu görevi kabul etmemi istedi. Almanya'dan evet cevabı gelirse eskisi kadar hevesli değilim. Düşüneceğim.
Neden?
Burada ayrılmak istemediğim biri var da.
Kim?
Zamanı gelince size söylerim. Dans edelim mi?
Uzun yıllardır dans da etmiyorum. Eğer ayağınıza basılmasını göze alıyorsanız sorun yok.
Denemeye değer. Gördüğüm kadarıyla ayağa basılma tehlikesi yok. Aksine çok güzel dans ediyorsunuz.
İltifatınıza teşekkür ederim.
Çok güzel bir geceydi.
Ama ne yazık ki her gece gibi bitiyor.
Olsun. Yıllar sonra böyle bir geceyi yaşamak benim için güzel bir şeydi. Her şey için teşekkür ederim.
İstanbul'dan neden ayrılmak istemediğimi zamanı gelince size söylerim demiştim.
Evet.
Aşığım.
Kime?
Sana. Seni seviyorum. Seninle evlenmek istiyorum. Yo, ne olur. Cevabın hayır da evet de olsa şimdi verme. Yarın sabah saat 8'de köşenin başında seni bekleyeceğim. Gelirsen evet, gelmezsen kabul etmediğini anlarım. O zaman her zaman olduğu gibi Mehmetcan'la seni almaya gelirim.
Fakat...
Sus. Hiç olmazsa bu geceyi umutla geçirmeme izin ver. İyi geceler.